Daha önce duyduklarınızı unutun. Eğer ağrı kesici almadan günümü geçiremiyorum, uyuyamıyorum diyorsanız size harika bir haberim var. İnflamasyon günümüzde birçok hastalığın altında yatan asıl sebep. İnflamasyonun halk arasında bilinen ismi yangı. Yani vücudun iyileşmeye çalışırken verdiği tepki. Geçmeyen ağrıların ve ağrı kesici bağımlılığının en büyük sebebi de İşte bu inflamasyon. Ve içtiğimiz ağrı kesicilerin çoğu da antiinflamatuar olarak çalışıyorlar. Fakat artık çok daha etkili ve doğanın bize sunduğu harika bir mucize var. Huş ağacı ekstresi betülin. Harika bir antiinflamatuar, aynı zamanda longevity'ye de hizmet eden mükemmel bir molekül. Huş ağacı ekstresi betülin aynı N A D H ve fukoidan gibi longevity'ye hizmet eden harika bir antiinflamatuar. Romatizma, fibromiyalji, Crohn hastalığı, diyabet, şeker, ülseratif kolit, sedef, egzama gibi inflamasyonu baskılama ihtiyacı olan tüm hastalara bu videoyu gönder, onlar da yararlansınlar.